Bugün 29 Kasım Cuma. Nöbetimizin 971. Direnişimizin 1433. günündeyiz. Sizlere normalde basının alınmadığı, çevresinde polisin ağır silahlarla devriye gezdiği, her köşesinin kameralarla özel güvenlik güçleri ve sivil polislerce denetlenmeye çalışıldığı, girişlerine yüksek demir parmaklıkların yerleştirildiği kampüsümüzden sesleniyoruz. Özgür ve özerk bir üniversite için yürüttüğümüz mücadelenin 205. haftasında yaşanan gelişmeleri her cuma bültenle sizlere duyuruyoruz. Lütfen takip ediniz. Bunları şimdi burada okumuyorum vaktinizi almamak için. Bizler her iş günü, her öğlen bu meydanda toplanıyor, rektörlüğe sırtımızı dönüyor, gayrimeşru yönetimin demokratik olmayan uygulamalarının hiçbirini kabul etmediğimizi, ilkelerimizden vazgeçmeyeceğimizi söylüyoruz. Kamuoyuna ilkelerimizin arkasında olduğumuzu, insan haklarına, bilimsel düşünceye saygılı, demokratik bir üniversite ortamı kurulana kadar bu direnişten vazgeçmeyeceğimizi yeniden ve ilk günkü kararlılığımızla duyurur. Bu mücadeleyi öğrencilerimize, mezunlarımıza, tüm topluma olan borcumuz olarak gördüğümüzü ifade etmek isteriz. Türkiye'de özgür, özerk, demokratik ve katılımcı ilkelere dayalı bir üniversite ideali gerçekleşene kadar
kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Değerli basın mensupları, bugün Boğaziçi Üniversitesi'ne, Türkiye'nin kurumsal kültürü en yerleşik kurumlarından bir tanesine ve yine geleneği en yerleşik öğretim kurumlarından, üniversitelerinden bir tanesine, belki de bu noktada en üst düzeydeki birlik ve beraberliğin yaşandığı, mezunlarıyla öğrencilerinin, öğrencileriyle öğretim görevlilerinin arasında örnek bir bağ ve dayanışma olan bir üniversitenin önündeyiz. Bu üniversiteye 1 Ocak 2021 tarihinde Melih Bulu isminde bir kayyım atanmıştı. Üniversite geleneğinden gelmeyen, kültüründen gelmeyen, Boğaziçi Üniversitesi'nde yüksek lisansa dahi kabul edilme şartlarını sağlamayan birisi üniversitenin başına kayyım olarak atanmıştı. O günden bugüne tam 205 haftadır, 1432 gündür 971. kez burada nöbet tutuldu. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak 971. nöbete desteğe geldim. Nöbet, üniversite Nöbet kayyımlık binasına, çünkü orada bir rektör yok, bir kayyım var, bir işgalci var şu anda. Kayyımlık binasına sırtını dönen öğretim görevlilerinin, hocaların 15 dakika süreyle sessiz protestosundan ibaret. Ardından da kısa bir açıklama okunuyor. Bu açıklamaya şu anda profesör olmuş ve artık ellerindeki kamu gücüyle zarar veremeyecekleri hocalar katılıyorlar. Öyle de olsun istiyorlar. Yoksa gözü dönmüş, elindeki güçle kime saldıracağını bilemeyen buradaki kurum kültürünün katili kayyım, öğrenci bulursa soruşturma açıyor. Disiplin cezası veriyor. Okuldan uzaklaştırma cezası veriyor. Oradan bir suç icat edebilirlerse mahkeme açıyorlar. Yargılıyorlar. Öğrencileri bezdirip yıldırıp ya eylem yapmamaya ya da yapanlardan kurtulmaya bakıyorlar. Yine akademik kadro içinden emeği gereği, yaptığı akademik katkılar, bilimsel çalışmalar gereği yükselmesi gerekenleri yükseltmiyorlar. Bunu bahane ediyorlar. Biz o yüzden buradaki bu eyleme geldik, tanık olduk, bir kez daha saygı duyduk ve 1000. eyleme doğru giderken burada olduk. Ümit ediyorum 1000. eylem gününde de ben de burada olmayı, çok sayıda milletvekilimle birlikte burada olmayı ve bu eyleme destek vermeyi, bir kez daha bu eylemi görünür kılmayı arzu ediyoruz. Onun kararını verdik. Bugün burada içeride mezunlar olabilir. Bir üniversite düşünün ki mezununu kapıdan sokmuyor. İçeride emekli öğretim görevlileri olabilir. Bir üniversite düşünün ki emeklisini kapıdan sokmuyor. Oysa ki evrensel anlamda üniversite kapıları herkese açık olan, bilimin üretildiği, bilginin paylaşıldığı mekanlardır. Gerçek anlamda bırakın mezununu içeri sokmamayı, ben buradaki ışıktan istifade etmek istiyorum diye yanaşan ve karanlıktan uzaklaşan herkese açıktır oranın kapısı. Sadece öğrencilerine de değil. Ama maalesef böyle bir noktadayız. Burada olaylar ilk başladığı sırada 4 Ocak'ta ilk protestolar başladığında ve ardından 8 Ocak tarihinde Boğaziçi protestolarına katılanlar için Erdoğan terörist dediğinde bu üniversitenin kapısına polis kelepçesi dahi takıldı. İçeriye girilmesin diye üniversitenin kapısına polis kelepçesi taktılar.
Bir bienalde ödül alırdı o fotoğraf. Bir bienalde Türkiye'de üniversite özerkliği ve özgürlüğü nedir diye bir sanatçı bir şey tasavvur etse tasarlayacağı, boyutlandıracağı ve fotoğraflandığında hepimizin takdir edeceği görüntü üniversitenin kapısına polis kelepçesiydi. Bunu bizzat bu rejim yapmıştır. Kendi öz eleştirisini, öz eleştiri yaptığının bile farkında olmadan, kendini ihbar ettiğini farkında olmadan yapabilen en üst düzeydeki rejim bugünkü saray rejimidir. O kapıya konulan kelepçe saray rejiminin üniversiteye nasıl baktığının tam olarak fotoğrafıdır. O kararı alandan, o kelepçeyi takandan hepimiz razıyız. İyi ki yaptı. Biz bu kadar iyisini gösteremezdik Türkiye'ye ve dünyaya. 6,5 ay boyunca eylemler devam etti ve bu eylemler sırasında çok sayıda öğrenci gözaltına alındı, tutuklandı. Onlardan ilkleri arasında Doğu Demirtaş vardı. Silivri cezaevinde ziyaret ettiğim. Babası Sertaç Bey, Sertaç Demirtaş da burada. Doğu içeri konmuştu. Hedef gösterilmişti ve Doğu hakkında birileri iyi ki gözaltında ya da tutuklu, yoksa zaten sokakta olsa hayatı tehlikede diyorlardı. Öyle bir linç kampanyası başlattılar Doğu hakkında. Gittiğimde bir dahi çocuk gördüm. 4 üzerinden 3.80 ortalamayla fizik bölümünde okuyan bir çocuk. İnanılmaz hayalleri olan, inanılmaz yetkin, iyi yetişmiş bir öğrenci. Bugün buraya gelirken Doğu yanımda olsun diye aradım, benimle birlikte olsun diye. Çünkü o Doğu uzun süre tutuklu kaldı Silivri'de. Sonra serbest kaldı. Sonra Doğu'nun hikayesini görenler CERN Doğu'ya çağrı yaptı. Şimdi de Doğu Berlin Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisansını bitirmek üzere. Başardı kayyum. Doğu gibi bu ülkenin yatırım yaptığı, ailesinin üzerine titrediği, üzerinde ilkokul öğretmeninden fizik fakültesinin tüm öğretmenlerine, öğretim görevlilerine, profesörlerine kadar emeği olan bir öğrenciyi ellerimizle verdik. Sayın Erdoğan Schröder'e, Sayın Schröder'e ikram etti. Biz yetiştirdik, alın Almanya'da sizin için çalışsın dediler. Doğu şu anda bir otonom araç üretimiyle ilgili projenin Başındaki hocanın yanında ve ondan Almanya istifade ediyor. Aynı Covid aşısını bulanları burada yetiştirip Almanya'ya kaptırdığımız gibi. O gün Kaan Bozgül'le tanışmıştım. Kaan Bozgül'le, dahi Kaan. O gün o Münih Maximilian Üniversitesi'nden kabul almıştı. Velat İnci ile tanışmıştım. Amerika çağırdı. Bugün yolda gelirken aradım. Bu üç dahi çocuk da Türkiye'ye gelmemek üzere gitmişler. Dedim ki kaç arkadaşınız var böyle? Olaylara karışan, sorgulanan, gözaltına alınan, tutuklanan ya da bunların çok yakın arkadaşları 200 kişi Almanya'dayız dediler. Dedim ki 200 var mı? Listesini yapıp atayım dedi bana. Hocalara sordum. Sırf Almanya'da o kadardır dediler. Dünyanın dört bir yanına gidiyorlar. Bu çocuklar 3 yaşından beri yetiştirilen, emek verilen, kaynak harcanan ve üzerine titrenen çocuklar. Bakın Doğu Demirtaş'ın annesi Sarıyer AK Parti Kadın Kolları Başkanı'ydı doktor hanım. Doğru mu Sertaç Bey? Sertaç Bey de Tayyip Bey'in en yakın siyaset arkadaşlarından biriydi. İkisi de başlarına gelince bu rejimin ne acımasız olduğunu oğulları üzerinden görünce AK Parti'yi bıraktılar. Buradaki direnişe destek veriyorlar. Çocukları dünyanın bir yerinde o ülke için çalışıyor artık. Bu ilk kayyım bir yıl kadar dayandı ve yerine ikincisi Naci İnci, kayyımlıkta birinci, hadsizlikte birinci birini getirdiler. Bu kadar kötüsü herhalde dünya tarihinde yoktur. Bu kadar kötü rektör olmaz diyeceğim, rektör değil. Kayyım diyeceğim, kayyımlık bir hukuki müessese. Bu işgalci, bu cellat buraya geldi ve Melih Bulu'nun dayanamadığı, sinirinin kaldırmadığı yerden devam ediyor. 3 yıldır inatla, ısrarla devam ediyor. Hocalar da 3 yıldır ısrarla, inatla onunla karşı mücadele ediyorlar. Bugüne kadar bu eylemlere katılan bütün akademisyenlere soruşturma açtılar. Birçoğuna mahkeme açtılar. Can Candan, Tolga Sütlü, Yıldız Silier gibi akademisyenlerin görevleri hukuki olmayan biçimde sonlandırıldı. O gördüğümüz görüntülerin hepsi bu kapıda oluyor. Hoca geliyor, kapıdan girecek, giremezsin, girişin yasaklandı diyorlar.
Hocanın dersi var. İşgalci işgal etmiş orayı. Sokmam hocayı buradan içeriye diyor. Bunun üzerine bilgisayar mühendisliği ana bilim dalı başkanı Profesör Doktor Cem Say. Ya Allah'tan korkun ha. Boğaziçi bilgisayar. Benim ilk tercihimdi. Yanından yakınından değil, şehrinden geçemedim. Profesör Doktor Cem Say, Boğaziçi bilgisayarın başındaki hocayı arkanı rektörlüğe döndün diye kapıdan içeri sokmuyorlar. Dersine giremezsin diyorlar. Ve mahkeme kararı alıyor. İki kez Anabilim Dalı Başkanlığından alıyorlar. Mahkeme kararıyla geri dönünce yine görevden alıyorlar. Can Candan'ı iki kez iade kararı almış olmasına rağmen rektörlük görevine üçüncü kez son veriyor. 4 Haziran 2024'te Cumhurbaşkanı'na verilen rektör atama yetkisini 2016'daki yetkiyi Anayasa Mahkemesi iptal etti. 2016'daki yetki sanmayın ki meclis kararıyla. Meclise geldiğinde geri püskürtmüştük. Şöyle söyleyelim, 80 darbesinden sonra üniversitelerin kendi rektörünü seçmesinin önüne türlü engeller çıkarıldı. Kenan Evren'in, darbeci Kenan Evren'in kendi için tercih ettiği yöntem dahi bugünkü yöntem değildi. Tayyip Erdoğan geldiğinde hocalar oy kullanıyordu. 6 isim belirleniyordu. Bunlardan YÖK 3'ünü seçip Çankaya'ya yolluyordu Cumhurbaşkanlığına. Cumhurbaşkanlığı bu üçünden birini seçiyordu. Ağırlıklı olarak birinciyi seçiyordu. Binde bir ikinciyi seçiyordu. Bu Tayyip Bey eleştiriyordu. Birinciyi değil de niye ikinciyi atadın diye. Geldi o yetkileri kullanırken çoğunlukla üçüncüleri atadı, ikincileri atadı. Sonra bir gün geldi, bir darbeyi fırsat bildi, rektörleri ben atacağım dedi. Getirdiği kanunu püskürttük. Döndü geldi bir OHAL KHK'sıyla bunu 2016'da düzenledi. Aldı eline bu yetkiyi ve o günden beri Anayasa Mahkemesi bakmıyorum ne yaparsan yap dedi. 8 yıl oyalandılar. 8 yıl bu olmayacak yetki vahşice kullanıldı. İstediklerini atıyor. İşte buraya yüksek lisans yapacağım diye başvursa kabul edilmeyecek öğrenciyi rektör diye atıyor. Sırf yandaş diye, sırf dediğini yapar diye.
İşte o yetkiyi Anayasa Mahkemesi nihayet, hani torunu bakacak ya bunlara, benim dedem bu maddeyi nasıl iptal etmemiş demesinler diye 8 yıl sonra iptal ettiler. Bir de üstüne bir yıl süre verdiler. Bir gecede alınan haksız yetkiyi düzeltmek için de bir yıl süre verdiler. O sürenin içindeyiz. Hala kıpraşmıyorlar. Ama buradan açıkça söylüyorum. Yine yapacaklarını biliyoruz. Bir iki kelime değiştirip aynı maddeyi yasalaştıracaklar. Yeniden başvuru, yeniden yıllarca bekleme. Anayasa Mahkemesi'nin Sayın Başkanı'nın şahsında bütün üyelerine, Sayın Özkaya'nın şahsında bütün üyelerine seslenmek isterim. 4 yıldır kullanmadığınız bir yetkiniz var. 4 yıldır yürütmeyi durdurma, öncelikle görüşme. Bunu eğer ki bir kararınızın arkasından dolananlara karşı olsun, sadece ona karşı olsun, uygulayıp da kardeşim dalga mı geçiyorsunuz, ben iptal etmişim aynısını getiriyorsun deyip 10 gün içinde iptal ederseniz bir daha yapamazlar. Yok, tekrar normal başvuru sürelerini beklerseniz, 2,5-3 yılda görüşürseniz, o zaman bu hukuksuzluğa alet olduğunuz gibi sizi tanımayanların sizi paspas etmesine de sessiz kalmış oluyorsunuz. Buradan bir kez daha Yüksek Mahkemenin sayın hakimlerine kararlarınızı hiçe sayan yaklaşımlara karşı gücünüzü gösterin, kurumunuza, kurumunuzun onuruna ve kişisel mesleki onurunuza sahip çıkın hatırlatmasını yapmak isterim. Ayrıca son birkaç not. 200 kişilik emekli akademisyen ve mezunun kampüslere girişi engellenmektedir. Bu yüzden açıklamayı burada yapıyorum. Ben ana muhalefet partisinin lideri olarak bu açıklamayı kurumun içinde yapabilirim. Rektörün, pardon, işgalcinin kapısında yapabilirim. Her yerde yapabilirim ama mezunların, öğrencilerin olmadığı bir yerde yapmamak için burada yapıyorum. Ve mezunlarıyla, buradan ayrılmış akademisyenleriyle birlikte. Üniversitenin üst yönetim kademeleri kurum dışından atanan kadrolarca ele geçirilmiş durumda. Yukarıda görev almayı bu rektör kime teklif ederse, bu kayyum kime teklif ederse kabul etmiyor. Kabul edenler de zaten onunla tarihteki aynı yerdeki yerini alıyor. Bu yüzden dışarıya buraya olmadık yandaşları atıyorlar. Bakın o kafa ne yaptı? Boğaziçi Üniversitesi Arşiv ve Dokümantasyon Merkezi'ni lağvedip lojman yaptı kendisine.
Arşiv ve Dokümantasyon Merkezi'ni lağvediyor, oraya lojman yapıyorlar. Boğaziçi Mezunlar Derneği'nin 30 yıllık binasına el koydular, polis zoruyla mezunları oradan çıkardılar. Geçen hafta Profesör Doktor Ceyhun Elgin'in paylaşımından öğrendik ki Boğaziçi'nde tadilat nedeniyle kaloriferler yanmıyor. Hocalar, öğrenciler paltoyla ders veriyorlar, ders alıyorlar. Hepimizin göz bebeği Boğaziçi'ni bu hale getirenler gözümüzün içine bakarak bu yaptıklarını savunamazlar. Şu içeriye girdiğim andan çıktığım ana kadar öğrencisiyle, öğretim görevlisiyle, çalışanıyla herkesin gözleri çakmak çakmak bu mücadeleyi destekliyor. Ama gözümüzün içine bakamayanlar tarafından memlekete bu zulm yapılıyor. Her birisi dahi düzeyinde iyi yetiştirilmiş 200'ün üzerinde öğrenci sadece Almanya'ya kaptırıldı. Şu 4 yıllık kavganın sonunda. Bunu merak ediyorsa iktidara müzahir medyaya da söylüyorum. A Haber gelsin, istediği kadar öğrenci ismini vereyim, röportaj yapsın. Kaan'a sorsun sen niye oradasın diye. Doğu Demirtaş'a sorsun. Sarıyer AK Parti Kadın Kolları Başkanlığından istifa eden doktor hanıma sorsunlar. Senin oğlunun başına ne geldi diye. Türkiye bu öğrencileri kaybediyor. Bu kadar büyük kötülük olmaz arkadaşlar. Bir ülkeye bu kadar büyük kötülük olmaz. Bu kadar büyük kötülük ancak tasarlayarak olur. İhmalen olmaz, hatayla olmaz, kusurlu olmaz, kasıtlı olur. Sen bu kurumu çökerteceksin de ne işine yarayacak? Yetişmiş bunca öğrenciyi kaptıracaksın da ne işe yarayacak? Bu hocalar oturup sıcakta daha iyi şeyler üretmek için çalışacaklarına her gün gidip de orada ayakta, yağmurda, ayazda, güneşte dikilecek de senin ne işine yarayacak? Buradan bir kez daha bu vicdansızlığa, bu izansızlığa dur demek istiyorum. Durun artık. Yeter. Bu mücadeleyi bugüne kadar Boğaziçi Üniversitesi kurumları zarar görmesin diye kendileri halletmek üzere hocalar hep ihtiyatlı davrandılar. Ama artık anlaşılıyor ki bu meseleyi daha fazla toplumsallaştırmak lazım. Biz bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak 1.600.000 üyemizle, 81 il başkanımızla, 39 ilçe başkanımızla, bütün belediyelerimizle ve bütün milletvekillerimizle ne kadar destek isteniyorsa o kadar vereceğiz. Bu meseleyi toplumsallaştıracağız. Bu kayyıma da, bu kayyım rejimine de, bu saray rejimine de bu yaptıklarını yanına bırakmayacağız. Boğaziçi'ni de Türkiye'yi de size dar edeceğiz. Hodri meydan.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.